Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli Koç ve Boğa burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Koç burcu Boğa burcuyla anlaşır mı sorusunun yanıtını vereceğim. Ee, siz Koç burcu olabilirsiniz ya da Boğa burcu olabilirsiniz. Partner adayınız Koç burcu olabilir ya da Boğa burcu olabilir. Yani biriniz Koç, biriniz Boğa olacaksınız. Acaba bu birliktelik e, güzel gelişmelere sahne olur mu? Acaba siz uyumlu musunuz birbirinize? Anlaşabileceğiniz ve anlaşamayacağınız konular nelerdir? Bu sorunun yanıtını vereceğim size ilerleyen dakikalarda. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi kalbiniz çarpıyor, kalp atışlarınızı duyuyorum. Ee, merak ediyorsunuz, acaba uyumlu musunuz? Koç ve Boğa farklı ama birlikte ilginç olabilir arkadaşlar. Çok hızlı ve ateşlidirler. Ee, bunun, pardon, şöyle söyleyeyim, aslında çok değil. Ee, Koç burcu hızlı ve ateşli, Boğa burcu ise sakin ve istikrarlı. Peki aşkta, dostlukta ve evlilikte nasıl anlaşır bu iki burç? Hemen anlatacağım size. Aşk açısından baktığımızda Koç ve Boğa farklı oldukları için birbirlerinden etkilenirler. Hani zıt kutuplar birbirini çeker ya, öyle düşünebilirsiniz. Ama birbirlerine uyum sağlayabilirlerse, yani e, uyum sağlayabileceklerine inanırlarsa ancak mutlu olabilirler. Koç Boğa'nın istikrarını sever. Boğa ise Koç'un enerjisini sever. Ancak bazen Koç burcunun hızlı kararları Boğa burcunun güvenlik ihtiyacıyla çatışabilir. Çünkü Boğa burcu sakindir ya. Koç burcunun hızlı karar vermesi e, Boğa burcunun kendini biraz böyle güvende hissetme duygusunu biraz e, alıp sanki yok edebilir. İşe yaraması için çok konuşmaları ve birbirlerini mutlu etmenin yollarını bulmaları gerekir. Yani anlaşmak istiyorlarsa konuşmalılar, birbirlerini nasıl mutlu edeceklerini bulmalılar. Tabii bu aşamada konuşurken birbirlerinden isteklerini de dile getirmeleri önemli. Arkadaş olarak Koç ve Boğa'ya baktığımızda iyi bir takım oluşturabileceklerini, iyi bir grup oluşturabileceklerini, işbirliği yapabileceklerini söyleyebilirim. Koç heyecan getirir, Boğa ise işleri sağlam tutar. Farklı olmalarına rağmen birbirlerinden öğrenirler bir şeyleri ve birlikte eğlenebilirler.
Farklı insanlar aslında e, birbirlerini tamamlarlar. Astrolojide zaten bunu size daha önce de söylemiştim. Birbirini takip eden, ardı ardına gelen burçlar birbirleriyle iyi anlaşır ve birbirlerini tamamlarlar. Dolayısıyla Koç Boğa arkadaşlığında böyle bir durum söz konusu. Ee, evlilik hakkında da konuşalım. Koç burcu ve Boğa burcu acaba evlili, evlenirlerse anlaşabilirler mi? Koç ve Boğa birbirlerini anlarlarsa güçlü bir bağ kurabilirler. Aralarında Koç macerayı, Boğa ise istikrarı getirir. Biraz önce de belirtmiştim, aşkta da böyle. Bazen Koç'un Boğa için yavaşlaması, Boğa'nın da Koç'un kendiliğindenliğine açık olması gerekir. Birbirlerine saygı duyarlar ve duygularını konuşurlarsa mutlu bir evlilikleri olabilir. Ama altını çiziyorum, biraz önce de belirtmiş olduğum gibi konuşmak çok önemli. Ben böyle istiyorum, hep söylüyorum, o beni anlasın dediğiniz anda aranızda problemler çıkabilir. Koç ve Boğa aynı değildir. Ancak birlikte iyi çalışmalarını sağlayan da budur zaten. Ee, ister aşkta, ister arkadaşlıkta, ister evlilikte olsun birbirlerini dinlerlerse ve farklılıklarını dengelemenin yollarını bulurlarsa mutluluğu bulabilirler ikisi. Yani e, aslında sözün özü diyerek şunu söyleyebilirim. Koç ve Boğa'nın anlaşabilmesi için birbirleriyle konuşmaları, birbirlerini dinlemeleri, anlamaya çalışmaları ve ilişkileri için eğer başlayacak olurlarsa ilişkileri için mutlaka orta yolu bulmaya çabalamaları gerekir. Bu şekilde iyi anlaşabilirler diyebilirim. Koç Boğa e, uyumluluğu bu şekilde. Daha önce sizlere geçen hafta Koç Koç uyumluluğundan da bahsetmiştim. E, devam edeceğiz Koç burcunun diğer burçlarla olan uyumunu anlatmaya. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Takipte kalın, kanalımı takip edin, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin, abone ol butonunu tıklamayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.